Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videomu ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Chiliz ve XRP videosu ile karşınızdayım. Artık olabildiğince kısa ve özet videolar çekmeye başlayacağım. İzlenme sürem oldukça düşük çünkü yani 15 dakikalık videoda hemen hemen 3-4 dakika video izleniyor. Bu nedenle olabildiğince kısa ve öz bir şekilde açıklama yapmaya çalışacağım sizlere. Eğer detaylı bir bilgi istiyorsanız, detaylı analiz istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan cevap vermeye çalışacağım sizlere. Chiliz için anlık olarak birimimiz 0.03470 civarlarında işlem görmekte. 33.50 ve 34.70 arasında bir adet destek alanımız var. Buranın kırılımı durumunda 30 cent, daha doğrusu 3 cent ve aşağısına doğru hareket ihtimali var. Pozitif senaryoda 0.037 ve 38 arasında bir direnç alanımız var. Burada görmüş olduğunuz üzere sonrasında 40.70 41.70 arasında başka bir direnç alanı, sonrasında 45 ve 0.050 civarlarına doğru gitmek isteyecektir. Arada da yaklaşık 13 Mayıs 2025'ten beri oluşan bir düşüş trendi var. Genel anlamda durumumuz Chiliz'de kısa vadede pozitif diyebiliriz. Trend gücümüz %77, hiç fena bir oran değil. Trend yönümüz yükseliş fakat volatilite standart şartlardan bir tık düşük. Bu arada bu tarz indikatörlere erişmek istiyorsanız da açıklama kısmındaki Telegram linkine girip benimle birebir olarak iletişime geçebilirsiniz değerli izleyenler. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Genel anlamda dediğim gibi durumumuz pozitif. Buradaki destek alanı kırılmadığı sürece yönümüz kesinlikle net bir şekilde yukarı yönlüdür diyebilirim. Ve buradaki düşüş trendinin aşılımıyla da scalp işlemciler için olabildiğince long yönlü işlemler çıkacaktır diye düşünüyorum. XRP konusunda bahsedecek olursak anlık olarak 2.18 civarlarında işlem görmekte. Açıkçası burada XRP gibi majör bir birimde, yani piyasa değeri standart şartlardan çok yüksek olan birimde majör breakpointlere, majör destek direnç noktalarına dikkat etmek bana daha doğru geliyor. Bu nedenle aradaki %1'lik %2'lik etkili olacak direkt destek dirençleri çizmek çok doğru gelmiyor bana. İlk pozitif hedefimiz 2.33-2.36 arasındaki direnç alanı, yani aynı zamanda hedef alanı ve sırasıyla da 2.45-2.50 arasındaki direnç alanı. Bunun aşılımıyla da 2.65 civarı geliyor. Negatif senaryoda 2.05 civarı ve 2.08 arasında bir adet destek alanı var. Kırılımıyla 1.90 negatif senaryoda karşımıza gelmekte değerli izleyenler.
Yine şurada aslında hatırı sayılır potansiyel bir direnç alanımız var. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Yine hemen önümüzde 2.20 ile 2.23 arasında bir adet direnç alanı olduğunu söyleyebilirim. Genel anlamda Chiliz ile benziyor birimin verileri. Trend gücü %74, trend yönü yükseliş, volatilite %44. Bir tık daha hani %60'ları bulursa, yapılan hareketler daha hacimli olursa eğer güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi yine genel anlamda şöyle günlük bazda XRP'de minik bir potansiyel düşüş trendimiz var. Buradaki şunu hatta şöyle yapalım. Düşüş trendimizde hemen hemen önümüzdeki 2.30 veya 2.20'li civarlarına denk gelecek olası bir yükseliş senaryosunda bunları da sizlere söyleyeyim. 3 dakikalık bir video oldu. Olabildiğince hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi detaylı formasyonlar olur, diğer indikatörlerin incelemesi olur. Merak ettiğiniz şeyler varsa Telegram kanalına gelip veya yorum kısmına gelip bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.